Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim.
Zemini yaşayan oyuncular sahada.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Artık hasretimiz bitiyor. Son buluyor bugün. Sizi de ben özledim vallahi.
Atalay Karaoğlan düdüğünü çaldı.
Allah evlatlarıma taş değdirmesin ayaklarına.
Antalya'da maç başladı.
Kazadan beladan korusun. Kem gözlerden, nazarlardan korusun.
Pati Paramos, Sergio Oliveira, Paramos.
Çekemeyenler çatlasın, çekemeyenler.
Uzun top şimdi Haji Wright'a doğru.
Aslan kralı. Yorumlarınızı bekliyorum.
Haji Wright kontrol.
Like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Oliveira, Abdülkerim ikisi de kapattı önünü.
Bol bol gönderin.
Şimdi Alassane Fernando.
Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Gel kızım, gel yanıma gel.
Yunus'u.
Şuraya bak, bütün aile cimbomlu. Oğlum hariç. Çocuklar da birbirlerinden şöyle anlaşsınlar. Artık top bizim hocamızda, Okan evladımda.
İşte maçta 15. saniyede yaşananlar.
İstediğini yaptı yönetim başkan.
Haji Wright, Fernando Muslera zamanında terk etti kalesini ve ardından kafayla Galatasaray'ın kaptanı böyle dokundu.
Şimdi sıra oğlumda, Okan'da. Hünerini gösterecek. Benim kızım. Kızım cimbomlu aslan kral.
Boben'den Kudyaşov.
O da yavru, yavru aslan.
Petor Kudyaşov.
Sen ne diyorsun abla, bugün maç ne olur?
Kudyaşov baskı var.
Tabii ki de biz kazanacağız.
Yunus'tan Güray.
Bir tane skor tahmini söyle.
Büyük oranda kadrosunu
2-0.
2-0 Galatasaray mı?
korudu Fraport
Evet.
Baba sen bir tane skor tahmini söyle.
Antalyaspor.
Valla ben içimden de 2-0 geçiyor kızımınki gibi.
Enver geldi, Soner geldi bugün 11'de.
Yalnız Dursun Özbek kardeşime teşekkürlerimi gönderiyorum.
İsim iki kaptan Boben ve Muslera.
Transferde emeği geçen hepsine sağ olsunlar, var olsunlar.
Kerten, Berkan girdi araya.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Şimdi Antalyaspor geliyor. Ortada geliyor Muslera.
<laughs> Aslanıma bak, panter. Panter var orada, panter.
Muslera.
Yalnız bu hakem yaramaz bu hakem, sana söyleyeyim mi?
Nelson'a kadar geldi top kafayla pas Sacha Boey.
Bu hakem tehlikeli bir hakem, size söyleyeyim de. Adam kafadan sonra sarı kart gösteriyor ya.
Kerem'e gönderiyor.
Defansı çökertecek bizi, görüyor musun?
Sağda Sacha Boey top istiyor ısrarla.
Uyanık ya bunlar.
Nelson.
Defansı çökertecek. Kırmızı kart gösterecek bir daha en ufak bir harekette defansı çökertecek.
Yunus. Emre Akbaba.
Çok
Herkese saygılar arkadaşlar.
Nelson.
Beşiktaşlı arkadaşlarım adına buradayım.
Sacha Boey.
Ya yerim şimdi Beşiktaş'ın da seni de. Sinirlendirme adamı.
Berkan.
<laughs>
Bok herif.
Yeniden Nelson.
Baba ne olacak bu Galatasaray'ın hali ya?
Abdülkerim takım halinde geride çok kalabalık.
Sezonun ilk maçı Fos Galatasaray.
Ya ne postu be, yürü git işten manyak.
Antalyaspor paslar devam ediyor Galatasaray'da. Emre bıraktı.
Senin gibi post takımla oynamıyor.
Berkan.
Antalya ile oynuyor.
Pozisyon yok,
Abdülkerim.
Ya 100 gol işte ya.
pozisyon. Abla hep beraber buraya gelsenize ya.
Oyuna Emre.
Şu aslan tişörtünü bir görsünler.
Al işte bak, al.
Bir gel enişte şöyle.
Al birinci gol.
Arkadaşlar bu aslan tişörtü sizce güzel mi? Eğer güzelse bunlardan alıp bastırıp dağıtmak istiyorum. Bir tane de Galatasaray amblesi koyup. Enişte bir gelsene şöyle bir.
Dokundu topa taç.
Kameraya bir bak enişte. Otur bir ya, otur bir otur. Tam göster bir şöyle. Yani şöyle yap. Arkadaşlar belli bir adete kadar promosyon.
Alassane
Ücretsiz dağıtacağız, sonra parayla.
topu aldı.
Benim göbek ne güzel çıkmaz. Sen göbek istemiyor musun?
Şuraya bir tane Galatasaray amblemi düşünün.
Ters paslar devam etti.
Koca Bodrum'da eniştem de Galatasaraylı.
Fernando baskı var. Fol.
Bizim bütün ev halkı Galatasaraylı, bir tek oğlanı çevirdiler, Beşiktaşlı yaptılar.
Luiz Adriano oyunun hücumun yönünü değiştirdi.
Çeviren meviren yok.
Sigara numuneli çıkmış Beşiktaş'ta.
Numune, cins cins.
Luis Koşa.
Numunelik cilt çıktı.
Yerden Ömer geldi.
Kendilerini bir bok zannedenlere çok kızarım.
Etkili geldi, kafayı vurdu ama kaleyi
Enişte maç ne olur, skor tahmini söyle bir tane.
Ya ne olacak?
bulamıyor.
Galatasaray alacak maçı ya, ne olacak?
Bir dakika ya, bir skor tahmini söylesin.
Hadi yürü. Hadi.
İçinden geçenden.
Oyuna bakacak olursak biraz gidişat kötü ama 2-1 diyor.
Sen 2-1 kim? Antalyaspor diyorsun.
Olur mu lan Galatasaray Antalya olur mu?
Yürü lan.
Patrick Van Aanholt.
Oy!
Ya.
Köşe vuruş kullanacak Galatasaray.
Hadi evlatlarım be. Çakın şunlara bir yandan da göreyim bakayım be. Çakacaklar, çakacaklar, hiç merak etmeyin.
Su molası zamanı Antalya'da.
İndir gitsinler. Nerede hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Avrupa'da vermezler bunları.
Adam her şeye zırt zurt çalıyor.
Vallahi vermezler Avrupa'da bunlara ya. Sen git İngiltere maçlarını bir seyret. Almanya maçlarını bir seyret.
Sıvıya, suya çok ihtiyaç var bu havada.
Ya bu hakemleri çağıracaksın hepsini. Gel lan buraya diyeceksin hepsini. Gel buraya. Vallahi billahi ya.
Oyuncular da
İngiltere Ligi'ni seyrettireceğim arkadaş.
teknik direktörlerinin yanına geliyorlar.
Hava çok sıcak galiba. Baksana su molası verdi ya.
Ya tabii sıcak. İngiltere Ligi'ni seyrettireceğim bunlara. Gel gör diyeceğim. Bak hakemler nasıl oynattırıyor. Ya böyle geç diyor, böyle yapıyor hakem bak. Ben seyrediyorum o maçları.
Ya ufak tefek şeylere
Geç diyor, böyle diyor, geç diyor ya.
Dönüyor Boffin'e.
Adamın yoksa Galatasaray'ı nasıl kafa tutuyorsun? Osuruklar. Osuruk herifler.
Boffin. Fernando.
Ya baba ne yapsın? Gelin lütfen bize 3 tane gol atın, 4 tane gol atın, açsınlar mı?
Ömer. Kerem önünde. Luis Adriano.
Allah Allah.
Yok ya, kafa tutuyor ya Galatasaray'a.
Kim kafa tutuyor ya?
Okan Buruk hemen bıraktı bölgesine Van Aanholt'a topu.
Onlar tabii basın da öyle. %51 Antalya'ya veriyorlarmış.
E tamam.
Çakacağım o diyenlere. O diyenlere de çakacağım hepsine. Hiç merak etmesinler.
Van Aanholt.
Osuruk herifler.
Emre Akbaba.
Veriyorlar pompayı Fener'e. Açıyorum kanalı A Spor'u.
Müdahale geliyor. Yerinde müdahale yine Ömer'den.
Fener. Bir saat. Vallahi bir saat.
Yılların deneyimi, yılların tecrübesi.
Pompa dene pompa. Fener'de Fener.
Şu ana kadar savunmada yaptığı müdahalelerle
Sezon sonu hüsran. <laughs> Sezon sonunda Ali Koç istifa diye bağırdılar.
ekranlara yansıyor. 33 yaşındaki Ömer Toprak.
<laughs> Göreceğiz bunları, göreceğiz. Unutmayın dediklerimi. Beşiktaş'ın da teknik direktörü Valerien Ismael.
Kerem köşe gönderinde.
7-8 maç. Bak 7-8 maç sonra Valerien Ismael istifa diye bağırmazlarsa geri gelir bak.
Ortayı
Antalya Antalya diyen basın. Bugün hepsini seyrettim. %51 Antalya'ya veriyorlar. Öyle bir çakın ki, öyle bir çakın ki çiviyi hepsi sussun.
İşte az önce yaşananlar Emre Akbaba. Nelson sen gönderdi, boşta kaldı.
Çak şunu çak. Çak be, direkten döndü ama.
Direkten döndü.
Şu Allah kahretmesin sen.
Direkten döndü.
Ya kıçından bal akıyor bunların ya.
al
Devam diyor.
Ya senin gibi hakem için bir
devam diyor buna adam ya.
Haji Wright.
ağzımı açtırtma ya.
Buna devam diyor. Eğer buradan da gol gelirse senin gibi hakemin ben al.
Kale yanında. Wright gidiyor. Haji Wright.
Geldi Antalya geldi.
Yürü lan!
Antalya geldi Mustafa.
Aslanım benim!
Aslanıma bak be!
Aslanım benim be!
Panter panter! Sizi osuruklar sizi, yavşaklar sizi.
Bok atarsın bok! Bok atarsın sen ona!
Lan!
Dik bir dokunuş. Çok kritik bir kurtarış.
Kimin hatası? Çasaboy'un hatası.
Ya ne Sacha Boey'un hatası ya.
Adam koşuyor yanında, çizetme be! Öküz gibi! Allah Allah! Alamadı o topu salak! Ulan benim bak, benim yanımda bak vallahi bak, bak kaç yaşındayım. Benim yanımda o topu alamaz o zenci. O Afrikalı benim yanımda vuramaz o topa.
Abdülkerim.
Bu yaştayım. Vallahi billahi vurdurmam.
Sergio Oliveira.
Ya tamam da baba.
Allah Allah.
Kendi kanadı değil.
Hatay gününü değiştirdi.
Ya biz futbol oynamadık sanki, içinden gelmiyoruz da. Öyle mi konuşuyorsun ki?
Bakalım kaç dakika duraklama gelecek ilk
Gel işte.
Anlamıyoruz yani futbollar, öyle konuşuyorsun sen.
yarının sonuna ek olarak. Musin Toprak bir kez de topu.
Okan evladım ya, çıkar şu Berkan'ı ya.
İkinci yarı çıkar.
Bu Berkan'dan ne anlıyorsunuz? Koymayın artık ya.
İkinci yarı çıkar.
Satın gönderin ya. Taylan'ı gönder, onu gönder.
İşaret geldi. Fernando karaya doğru, Fernando Muslera!
Ay Muslera!
İki Fernando karşı karşıya.
Son anda Muslera!
Son anda Muslera.
Muslera için bu toplar istedik ya.
Baba ne diyorsun Muslera için?
Ya Muslera için cacık bunlar ya.
Doğrudan kaleyi düşündü köşeyi Fernando.
Bunlar cacık ona.
Ama Muslera bu
Panter var orada.
O zaman Muslera bence bu Galatasaray'da tek eleştirilmeyecek kişi.
kez de hava bir dokunuşa imza attı. Haji Wright'a doğru. Haji Wright ceza sahasında, Haji Wright yerde kaldı.
Derken bir pas. Penaltı mı? Penaltı!
Penaltı.
Verdi hakem penaltıyı.
Bak sana söyleyeyim. Bakın bu
Nazarım değdi.
İtirazı var Muslera'nın.
kura falan var ya, ben inanmıyorum kuraya da.
Fernando Muslera sarı kart.
Direkt Antalya'yı çıkartıyorlar Galatasaray'ın önüne.
Haji Wright yerde penaltı.
Öbürleri Beşiktaş'a dandik takım.
Atilla Karaoğlan beyaz noktayı gösterdi.
Fener'e dandik takım, Galatasaray'a ve hakeme bak, verdiği hakeme bak Galatasaray'a.
Yine uzun top. Yine savunma arkası. Yine Haji Wright.
Bırakın bu işleri ya.
Aynı
Ya bu
Aynı ibnelikler gene devam ediyor.
senaryo arka arkaya.
Sana söyleyeyim ben.
Yerde kaldığı an Haji Wright'ın.
Aynen devam.
topa uzanmamış mı adam ya?
İşte burada Muslera ve Haji Wright mücadelesi.
Çok güzel penaltı yaptırmış, bravo be.
Ya bırak Allah aşkına şimdi. Küfür ettirme
Yalnız
Penaltı kararı geldi.
ya.
%100 penaltı.
Hadi oradan siktirin oradan.
Şu anda oyuncular Atilla Karaoğlan'ın
Yürü.
%100 penaltı.
çevresinde.
Hiç itirazlık hiçbir şey, %100 penaltı.
Penaltı penaltı diyor.
Bu arada arkadaşlar Nuri Şahin'i gerçekten takdir etmek lazım.
Atilla Karaoğlan
Sokarım şimdi. Küfür ettirme şimdi Nuri Şahin'i daha.
<laughs>
Ulan Muslera şu bak.
Sokturma şimdi Nuri.
10 numara top oynattırıyor.
Şu penaltıyı kurtar, kapak olsun.
Fernando Muslera
Kapak olsun, kapak bu pezevenk hakeme.
Hayır zaten arkadaşlar bir insanı o kadar översen nazar değer.
sarı kart gördü. Bir kez daha hatırlatalım.
Nazara inanan arkadaşlar varsa bence bizim nazarımız değdi Muslera'ya. Ben sana söyleyeyim. İnanıyor musun baba nazara?
Ya dur Allah aşkına. Sokarım şimdi nazara da bilmem nesine de.
İşte az önce yaşananlar yeniden görüntüde. İlk dakikadan bu yana atılan uzun paslar ki 15. saniyede bunun örneği vardı. Yine Haji Wright vardı.
Eğer yalnız kurtarırsa gerçek söylüyorum Galatasaray'ın gelmiş geçmiş en büyük efsane kalecisidir.
Penaltı kararı. Luis Adriano.
Bak gelmiş geçmiş diyorum.
Luis Adriano.
Aslanım benim be!
Mustafa! Aldın mı babayı?
Bravo! Al kapak olsun sana.
Aldın mı babayı? Babayı aldım babayı.
Al kapak olsun, kapak.
Ha? Ağzına sıçtın ha.
Yavşaklar. Al kapak olsun.
Yavşakları sizi ha.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Öyle penaltıya böyle kurtarma.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Valla Muslera kurtarmadı, adam kaçırdı. Vallahi öyle
Hadi ya.
Şimdi Berkan.
penaltı mı atılır be? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne fark ediyor, sonuçta kurtardı.
Ben şike olabilir bu maçlarda.
Ya
Ya yok canım sen de
Bak
yürü siktir git yanımdan be.
ya.
<laughs>
Son bölümler aksiyon çok fazla.
diyorum Mümtaz Reis'e.
Vallahi bilmem ben Okan evladımın şu anda yapacağı iki tane hareket var.
Olmaya çalışıyor.
Ben olsam hemen yaparım derhal. Hiç beklemeden.
Kim onlar? Ne onlar?
45 dakika penaltıda olan isabetiyle.
Mitcho'yu hemen orta sahaya alırım, Berkan'ı çıkarırım. Defansa da hemen Luyindama'yı hemen alırım Luyindama'yı.
Bir de tehlikeli pozisyonu vardı.
Kimi çıkartırsın?
Berkan'ı çıkartırım ya.
Gole yaklaştı.
Hayır savunmadan.
Yunus Akgün.
Abdülkerim Bardakçı mı?
Bardakçı çıkarmam canım.
Bünyamin.
Oraya alırım.
Bu sezon 7
Çıkartmadan alırım.
Nelson'u mu?
numaralı formayla sahada 77.
Ha ortadan birini çıkartırsın. İleriden mi?
Orada da hayır, ileriden çıkartırım. Akbabayı çıkarırım.
Edo
Ne oynuyor Allah aşkına
Galatasaray'da da bir şey yok.
Abi hadi ya, daha sezonun başı
bana söyler misin Galatasaray ne oynuyor?
Oyun yok.
hiçbirinde bir şey yok.
Dün aynısını söyledim ben. Bana niye o zaman dalga geçiyordun?
Ya hiçbirinde bir şey yok daha ya, hiçbirinde bir şey yok.
Demek ki neymiş?
Daha takım hazır değil.
Demek ki neymiş?
Hazır değil takımlar.
O zaman öyle hemen böyle uçmayacaksın.
Takımlar hazır değil hadi.
Uçmayacaksın yüksekten.
Gerçekten senin takımınlarla Galatasaray'ın aldığı oyuncularla seninki bir mi ya?
Bizim teknik direktör de sana şey gibi baktı.
Aptal aptal konuşmayın ya. Ben senin gibi acemi
Haji Wright
Beğenmemiş gibi baktı.
değilim.
Senin sorun ne Mümtaz? Arabada attım tas. La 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 la.
Ya bu lafla olmuyor. Ya lafla olmuyor bu işler ya vallahi ya.
<laughs> 45 dakikadan beri tek kale oynuyor. En azından biz Kayseri'ye öyle bir şey yaptırmadık.
Soler'e doğru.
Ya Kayseri ile Antalya bir mi Allah'ın çobanı?
Yeni transferlerden biri.
Tövbe tövbe estağfurullah ya.
Antalya ile hakem beraber oynuyordu ondan.
Adam 16 maçtır yenilmiyor salak herif.
Gerçi doğru şey ama
Soler yine golcü ardından transferiydi ama
Kendi sahasında yenilmiyor 16 maçtır.
Nuri Şahin faktörü bu da.
Allah Allah, manyak manyak konuşuyor ya.
Baba. Nuri Şahin'i beğeniyor musun baba?
Ya başlarım şimdi Nuri Şahin'e küfür ettirme ya.
Nelson.
Beğenmiyor musun Nuri Şahin'i?
Allah Allah.
Güray kafayla.
Ben kendi takıma bakarım, beni ilgilendirmiyor.
Fernando. Soler.
Nuri Şahin bilmem nesi.
Güray.
Okan bak Okan bile yemin olsun var ya futboldan hiç memnun değil.
Saray teknik direktörü.
<laughs>
Orta saha yok gene.
Gol geliyor. Hüseyin Gaşay kaleye doğru.
Antalya Spor geldi. Bir sağdan bir soldan.
Orta saha diye bir şey yok.
Etkili şut.
Görmüyor musun Okan?
Sert. Hüseyin Gaşa.
Orta sahayı geçiyorlar. Niye tutuyorsun Berkan orada?
Spor'un tehlikeli geldiği an.
Dünkü beğenmediğiniz Beşiktaş şu anda Galatasaray'ı paramparça eder ama haberin olsun ha.
Hüseyin Gaşa bir kez daha Boye. Önceki pozisyonda da rakiplerine geçit vermedi.
Ya yürü git şuna be. Allah sana. Galatasaray'ın transferlerinden seninki bir mi?
Sacha Boey.
Baba senin fanların, seni sevenler bana futbol cahili diyor. Ne diyorsun?
Doğru söylüyorlar.
<laughs>
Allah Allah.
Diyor.
Antalya Spor geldi. Gol mü?
Haji Wright alanı açtı. Haji Wright vurdu.
Gol mü Muslera? Son anda Muslera yine.
Muslera.
Ya yok.
Zaten Muslera tek başına futbol oynuyor ya.
Ya yok yok, defans yok Galatasaray'da.
Haji Wright yine etkili geldi.
Çıkar şu Berkan'ı ya.
Çorba güzel.
Çıkar şu Berkan'ı, gıcık aldım ya. Bir sürü girecek, Luyindama'yı da defansa alacak.
Yıllarca oynadı, ardından Azı aldı.
Al Luyindama'yı defansa.
Değişti isimlerden biri oldu.
Defansına açık veriyor, görmüyor musun?
Gerekirse de.
Araları açılmış, araları.
Ve şimdi Galatasaray'da ilk maçı geçiyor ligde.
Nelson'la Şansa boyun arasına bak. Adam arasına giriyor. Geri zekalı. Görmüyor musun? Hayret be. Araları açık.
Abdülkerim.
Kaç metre oynuyorlar. Arasına giriyorlar. Kaleciyle karşı karşıya.
Baba kırmızı beyaz en büyük Antalya diyorlar.
Haji Wright.
Ya boş ver, siktir boş ver.
Haji Wright.
Galatasaray daha oturmadı yerine, ben gösteririm onlara.
Frederic yerde kaldı. Faul.
Onlar gelmeyecek mi Ali Sami Yen'e? Orada bak bak ne yapacak onlara. En büyük Antalya'yı göstereceğim. 4 tane. 4 tane 5 tane koyacağız orada. Takım tamam tabii tabii. O zaman hepsi oynayacak. Nasıl olsa geleceğiz Ali Sami Yen'e. O maça da ben geleceğim. Allah nasip ederse.
Antalya maçına gidecek misin baba, bir dakika.
Abi geleceğim, geleceğim.
Oyun sürüyor Boye yerde.
Evet arkadaşlar, Fulya Terim de geldi.
Yunus. Emre kaleye baktı. Emre yerden vurdu.
Fatih Terim, Fulya Terim, Merve Terim ve damadıyla maç izliyor.
Ömer'den döndü. Arkasına. Ay.
Vallahi tam gomislik maç. Yıpratır çünkü savunmayı.
Rüsment. Galatasaray'da
Benim oğlumu alıyor dedim.
Ya boş ver, ne olduğunu sen maç bitmiş ya.
deneyimli oyuncu.
Ben Gomis'i seviyorum ya.
Ya alıyor da 5 dakika var.
Allah Allah.
Ya 88. dakikada Gomis alınır mı ya? Ayıp ya, boş ver.
Bir dakika kala bak bu adam alır ya.
Yemin ediyorum şu Gomis için vallahi Gomis'in gol atmasını istedim. Ben çok seviyorum bu adamı ya.
Bugün son dakikalarda
Ben de çok seviyorum.
İnşallah o atar ama.
sahada
O atmazsa atmasın
O benim adamım.
Bafetimbi Gomis.
Galatasaray.
O benim adamım.
Emre'den pas.
Ya hadi!
Gomis geldi.
Hadi lan!
Gomis vuruyor.
Gomis!
Aa, yedi.
Gomis attı.
Böyle, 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 böyle.
Sen ne dedin?
Ay, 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 ay.
Ben ne dedim, ben kalkıyorum dedim.
Ama bak ne dedi Cengiz Han Gomis dedi. Gol atarsa dedi.
Yemin ediyorum vallahi sevindim.
Gomis bak. Ama ben ne dedim? Bu adam bu saatte alınmaz dedi.
Vallahi sevindim.
Bak bak bak.
Bak Gomis için sevindim.
Ben totem yaptım ama ben kalkacağım, gol olacak dedim.
Bak.
Baba.
Lay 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 lay. O cimbombo.
Ay! Ay Allah. Ay ödüm koptu.
Evet, son dakikalar, son saniyeler.
Böyle çakarlar işte, böyle böyle. Böyle koyarlar.
Galatasaray 1, Antalyaspor 0. Sonunda Mümtaz Reis mutlu mesut ayrılabiliyor maçtan.
Ya 15 dakika 20 dakika kala alırsın Gomis'i.
Ne diyorsun baba?
Ama 2 dakika kala bak, 2 dakika kala Gomis alınmaz. Okan'ın hatası bu, yanlış. Evlatlarım.
Eşleşmenin
Artık birbirimize de kavuştuk, takımımıza da kavuştuk.
maç oldu.
Like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hayırlı geceler olsun hepinize.
Evet, uğurlu geldiniz. Hadi uğursuz dedik ama uğurlu geldiniz enişte.
1-0 olsun bizim olsun.
Senin skor tahmini tuttu bu arada anne. Sen de gol olacak dedin.
Benim oğlum yerde oğlum. O Gomis'cim attı şekerim.
Gomis.
Yani.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Bak ne yapıyor bak bu.